Merhaba arkadaşlar. Bahçeme hoş geldiniz. Bugün çuvalda patates nasıl yetiştiriyorum, bunu sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çuvallarımı hazır ettim. Bunların içinde gübreli toprak var. Önce çuvallarımıza yirmi santime kadar toprak dolduruyoruz. Altı çuval dolduracağım arkadaşlar. Niyetimde olan altı çuval. Bakalım ne çıkacak. Diğerlerini de alalım. Arkadaşlar burası e, yarı gölge bir alan. Günde üç dört saat bir güneş alıyor. Öyle bir alanda e, patateslerimi çimlendireceğim arkadaşlar. Önce çuvallarımızı bir hazır edelim. Toprağım gübreli. Ee, daha önce bu alana gübre koymuştum. O, bu alandaki toprağı ekledim buraya. Az önce bu alanı kazdım. Otunu falan temizledim. Şimdi taze taze toprağını çuvallarıma koyuyorum. Tabii arkadaşlar çuvallarımız ne kadar büyük olursa avantajımız o kadar çok. Arkadaşlar toprağım gübreli. Daha önce buraya ahır gübresi koymuştum. O gübreyi az önce e, temizlerken onu toprakla karıştırdım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şuraya. E, çuvallarımıza e, yirmi beş otuz santim kadar toprağı doldurduk arkadaşlar. Ardından her e, çuvala böyle bir e, avuç kadar odun külü atacağım. Odun külündeki vitamin ve mineraller patateslerimizin daha güzel büyümesini sağlayacak ve aynı zamanda patateslerimizi haşerelerden koruyacak arkadaşlar. Odun külündeki potasyum ve daha birçok element, vitaminler bizim patateslerimizin daha güzel büyümelerine yardımcı olacak arkadaşlar. Şöyle hepsine birer avuç kadar attım. E, ardından arkadaşlar üzerlerine, külümün üzerine e, toprak ekleyeceğim. Şöyle toprağımızı getirelim. Kürekle yapalım bu işlemi. Çünkü bayağı burada var. Ben avuçla da yapılabilir ama şöyle de yapabiliriz. Şöyle.
E, toprak ekliyorum. Bu e, şu anda eklemiş olduğum toprakta ağırlıkta hayvan gübresi var arkadaşlar. E, bu hatta tavuk tavuk gübresi var bu toprağımda. Şöyle hepsine şöyle birer birer kürek, ikişer kürek şöyle atalım. Büyüklüğüne göre, ihtiyacına göre. Burada. Evet arkadaşlar, bu şekilde atmış olduğumuz külün üzerini bu şekilde gübreli toprakla kapattık. Toprağımızı çuvalımıza yayalım arkadaşlar. Patateslerimiz külle temas etmesin. Patateslerimi getirdim. Ee, burada iyicene çimlenmiş patatesler var. Ee, bunları şimdi toprağımıza buluşturacağım. Evet arkadaşlar, patateslerim e, bu şekilde gördüğünüz gibi e, neredeyse filizlenmişler. Bu şekilde. Şimdi bu patatesleri küçülteceğiz. Patatesi biraz fazla yeşermişler, yani geçmişler. Artık iyicene e, filiz açmaya başlamış arkadaşlar. Bunları şimdi değerlendireceğim. Şunlar e, filiz olacak olacak olan yerler. Onun için patatesi keserken bütün bir şekilde atmayacağım toprağa. Ee, onun için buradan böyle bu e, filiz ve bunu e, birer fide olarak değerlendireceğim arkadaşlarım. Bunu buradan keseceğim ve bu şekilde toprağa koyacağım. Bu şekilde keselim. Şöyle. Aynı zamanda buradan da tekrar filizler gelecektir belli yerlere. Bu şekilde toprağıma koyacağım. Ee, şöyle. Şöyle dizeceğim toprağımın içine. Şöyle arkadaşlar. Şunları da böyle yapalım yine. İnşallah görünüyordur. Filizlenmiş olan kısımlarını üzere gelecek şekilde toprağımıza yerleştirelim. Ve hepsini bu şekilde yapalım. Görüyorsunuz her taraftan filiz filizlenmiş. Bunlar zaten yenmez. Ee, zehirlenir insan bunları yerse. Şöyle dolduralım. Filizler üst tarafa gelecek şekilde e, çuvalımıza koyuyoruz arkadaşlar. E, kesmiş olduğumuz bölüm alta gelecek şekilde böyle koyuyoruz. Biz sekiz on tane koyalım. Gördüğünüz gibi patateslerimizi hepsini çuvallarımıza güzelce dizdik. Ve şimdi e, çuvallarımın üzerine e, buradaki toprağımla kapatacağım. Bu toprağımda dediğim gibi hayvan gübresi ağırlıkta, e, hatta tavuk gübresi ağırlıkta var. Şimdi bunu patateslerimin üzerine kapatalım.
Evet arkadaşlar, üzerlerine şöyle beş on santim gelecek kadar toprağımızı ekleyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde patateslerimizin üzerine kapatıyoruz. Arkadaşlar bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bugün patates çuvalda nasıl yetiştirilir bunu ele aldık. Evet arkadaşlar, can suyu önemli. Şimdi can suyunu da verelim. Ondan sonra haftada bir, günde bir suya ihtiyaç oldukça sulamasını devam edeceğiz. Çuvalda patates ekimini bu şekilde gerçekleştirdik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, takipte kalın.